Buyurun efendim.
Teşekkür ediyorum. Sayın basın mensupları, kıymetli konuklar, İsviçre Günleri kapsamında sizi Şişli'de ağırlamaktan dolayı son derece mutlu olduğumu ifade etmek isterim. Aslında İsviçre Günleri Türkiye-İsviçre arasında bir köprüyü de kuruyor. Ee, birinci yılında yaptığımız çok anlamlı ve çok güzel bir toplantı olmuştu. Ee, biz aslında bu organizasyonu yaparken sanattan kültüre, ekonomiden sosyal yaşama kadar geniş bir alanda her iki ülke toplumu için önemli yatırımlar ya da önemli adımlar attığımızı ifade edebilirim. İsviçre Günleri'nin ilkini iki bin on dokuz yılında Şişli'de, Bomonti'de yine bu alanda düzenlemiştik. Pandemi nedeniyle ara verilen İsviçre Günleri bu yılda zenginleşen içeriğiyle ikinci kez yeniden sizin huzurlarınıza getirdik. İsviçre Günleri bizim için ayrı bir önemi var. Geçen yıl ilk ve son barış yüzüncü yılında Lozan sergimizi açmıştık. Sergi Avrupa'da yüz yıldır bozulmadan devam eden tek barış antlaşması olan Lozan'a dair belge, makale, fotoğraf ve hatıralardan oluşuyor. Hemen e, bu salonun içinde de sergiyi e, izleme ve görme şansınız var. Ayrıca duyurursanız da ayrıca teşekkür ederim. Bu sergi ayrıca Lozan'la Şişli arasında güzel bir dostluk ve barış köprüsü de inşa ediyor. Yine Lozan'ın yüzüncü yılını birlikte kutlayacağız. Lozan Belediye Başkanımızı da daha önce burada ağırladık. Önümüzdeki günlerde de birlikte yine Lozan'ın yüzüncü yılını görkemli bir şekilde kutlamak istiyoruz. Heyetlerimiz karşılıklı olarak ziyaretlerde bulunuyorlar ve Lozan'ı söylediğim gibi yüzüncü yılında çok anlamlı bir şekilde kutlamak istiyoruz. İsviçre Günleri kapsamında Lozan sergimizi yeniden sergileme olanı yakaladık. Bir diğer projemiz ise Yeşil Bir Gelecek temasıyla İsviçre Başkonsolosluğu işbirliğiyle hayata geçirdik. Projemizde sanatı Şişli'nin sokaklarına taşıdık. Bomonti'de ve çevresinde farklı ölçeklerde duvar resmi çalışmaları gerçekleştirdik. Bunlardan ilki biraz önce sevgili dostum aktardı. Ee, Türkiye'nin önde gelen grafiti sanatçılarından No More Lies'in yorumladığı hemen solumdaki e, otoparkın bir duvarını e, aslında Bomonti'yi aynı zamanda da bir açık hava müzesi haline getirmek istiyoruz. yirmi beş metrekare büyüklüğündeki tuvalete yapılan bu tasarım belediye binamızın önünde gerçekleştik, sergiledik. Yine aynı sanatçımız Bomontiada'nın karşısında yer alan katlı otoparkın dört yüz elli metrekarelik yan cephesini de tasarladı. Bugün çok anlamlı bir zamanda e, denk geldi. Ayrıca da mutlu olduğumu ifade etmek isterim.
Bu şehrin belediye başkanı olarak böyle bir güzel semtin, Bomonti gibi çok kıymetli bir semtin bir açık hava müzesi haline getirmek için de çaba sarf ediyoruz. Burada da bizi hem basın mensupları hem izleyen konukların desteğine de ihtiyacımız olduğunu ifade edeyim. Biz Bomonti çevresini dünyanın önde gelen street art ve grafiti sanatçılarıyla birlikte projeler üretmek için pilot bölge olarak seçtik. Bu kapsamda uygun duvarları sanatçılarımızın kullanımına açacak festivaller düzenleyeceğiz. Bomonti'yi kültürün, sanatın, festivallerin, konserlerin yediden yetmiş yediye herkesin buluşma noktası haline getirmek istiyoruz. Ee, bu anlamda da bize çok önemli destek veren Görkem Kızılkaya'ya da ayrıca teşekkür ediyorum. Ee, katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Bu arada e, bir teşekkür de Mehmet kardeşime edeyim. E, birinci yılını birlikte yapmıştık. Şimdi Yasemin Hanım'la devam ediyoruz. E, Bomonti günlerinde, İsviçre günlerinde birlikte olmak dileğiyle hepinize saygılar sunuyorum.